Soğuk bir İzmir gününden herkese merhaba değerli futbol severler. Anakaya Lojistik İzmir Süper Amatör Ligi on üçüncü hafta mücadelesinde Ege Üniversitesi kendi evinde Denizspor'u ağırlıyor. Ege Üniversitesi son maçında Yamanlar Esen'e iki bir mağlup oldu. Ligde yedinci sıradalar ve üst sıraları zorlamak adına bu maçı önemli bir maç olarak görüyorlar. İlk düdük, mücadeleye Denizspor başlıyor. Sağ tarafa doğru uzun bir top. Denizspor sağdan etkili gelmeye çalıştı. Savunmada Burak araya girdi. Umut. Umut'tan uzun bir top sol kanada doğru Emir Eren. Emir rakibinin üzerine gitti. Bir çalım Emir'den. Şimdi Eyüp. Geri döndü. Uzaktan bir şut. Üstten out'a gidiyor top. Sol taraftan etkili geliyor Denizspor. Ceza sahası içinde gol pozisyonu, savunma araya giriyor. Orada Burak. Ayağa koydu, topu aldı Burak. Şimdi şut pozisyonu. Şut kalecide kalıyor. Furkan. Furkan'dan bir orta. Savunma karşıladı, dönen top. Gol pozisyonu. Şut ve gol! Gol etkili geldi Ege Üniversitesi sağ kanattan. Bir orta. Sonrasında bir vuruş. Top ağlara gidiyor. Emir sol kanattan etkili geldi. Ortaya çevirdi ama sonrasında sağdan yapılan ortada gol geliyor. Mehmet Şimşek topu ağlara gönderdi. bir sıfır öne geçiyor Ege Üniversitesi Denizspor karşısında. İyi bir top ama offside bayrağı havada. Furkan'dan tekrar Emir. Sağ kanatta etkili geliyor Ege Üniversitesi. Şimdi Arda baktı içeriye. Arda'nın ortası. Eyüp vurdu kafayı, üstten dışarıya gitti. Hızlı kontra peşinde Ege Üniversitesi Mehmet Şimşek. Mehmet dribling halinde. Eyüp'e doğru bir ara pas düşüncesi. Eyüp hareketlendi. Eyüp. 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 Eyüp orada takipçilerini konuşturdu. Savunmanın büyük hatası. Eyüp Kaya Elgün topu ağlara gönderdi. Ege Üniversitesi skoru iki sıfıra getirdi yirmi beşinci dakikada. Eyüp Kaya Elgün'ün golü farkı ikiye çıkardı. Savunma arkasına doğru atılan uzun topta Eyüp takip etti. Topu ağlara gönderdi Eyüp. Ege Üniversitesi iki sıfır önde. Kendi evinde. Umut. Umut'tan sol tarafa doğru enfes bir top. Şimdi Cihan Emre kontrol etti. Cihan Emre. Cihan Emre'den bir çalım. Bir orta Cihan Emre'den. Osman kontrol etti. Osman Selim Isı yerde kaldı Osman. Karşılaşmanın hakemi penaltı kararı verdi.
Osman Selim Issı yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Ege Üniversitesi penaltı kullanacak. Osman Selim Issı geliyor. Osman vurdu, gol oldu. Osman Selim Issı topu ağlara gönderiyor. Ege Üniversitesi üç sıfır öne geçiyor Denizspor karşısında. Osman Selim Issı'nın golüyle farkı üçe çıkarıyor Ege Üniversitesi. Penaltıyı kazandırdı. Golü de attı Osman Selim Issı. Sağ tarafa doğru. Tehlikeli bir pozisyon olabilir Denizspor adına. Gol pozisyonu. Vuruş kaleci Arif'te kalıyor ama öncesinde offside bayrağı havada. Araya bir top karşı karşıya. Gol pozisyonu, Arif çıktı. Arif tam zamanında çıktı, topu uzaklaştırdı Arif. Emir Eren. Emir Eren sağ tarafa doğru mükemmel bir pas. Furkan kaleci Doruk kurtardı. Dönen top bir vuruşta kaleci Doruk'ta kalıyor top. Umut Ray iyi sıyrıldı rakibinden Umut. Emir Eren'e doğru. Gol pozisyonu, Osman karşı karşıya. Osman vurdu, kaleci Doruk. Mikail'den sağ kanada doğru uzun bir top. Gol pozisyonu, bir çalım. Şut, kaleci Arif. Arif başarılı. Onurcan. Savunma arkasına doğru uzun bir top. Emre hareketlendi. Emre karşı karşıya. Emre aşırdı. Gol geldi Emre. İkinci yarıda oyuna girdi Emre. Çoktu. Karşı karşıya kaldı. Kaleci Arif'in üzerinden aşırdı ve topu ağlara gönderdi Emre. Umut. Orada kaybetti topu Umut. Onur girdi araya. Araya bir pas. Emre offside bayrağı havada Emre için. Umut girdi araya. Kaptan Umut Ray araya bir top. Karşı karşıya gol pozisyonu, gol ama offside. Sol tarafa doğru etkili bir top. Arda müdahale edemedi. Şut üstten out. Okan. Okan'dan Arda. Egemen girdi araya. Egemen'den savunma arkasına doğru. Emre bıraktı. Gol pozisyonu. Vuruş, top ağlara gidiyor, gol. Gol geliyor. Denizspor farkı bire indiriyor. Barış Akgör'ün golüyle. Onur. Onur Kalya. Savunma arkasına doğru Emre kontrol etti. Emre karşı karşıya. Emre ortaya çevirdi. Topu ağlara gidiyor, gol. Gol, gol, gol. Denizspor üç sıfırdan üç üçe getiriyor skoru. Umut sıyrıldı rakibinden. Şimdi Emre. Emre sağ tarafa Arda'yı oynadı. Arda Coşkun baktı ceza alanına. Arda'nın ortası. Arka direğe doğru. Atak devam edecek. Şimdi içeriye doğru bir pas. Osman. Osman bıraktı. Mehmet döndü. Mehmet gol pozisyonu. Savunmadan dönüyor top. Atak devam edecek. Emir Eren vurdu. Üstten dışarıya gitti top. Uzun bir top Emre'den.
Ceza alanı içi tehlikeli pozisyon. Özden, Özden vurdu, kaleci kurtardı. Özden Aydıngül'le gole yaklaştı Ege Üniversitesi. Atak devam ediyor. Özden ve korner. Özden Aydıngül. Barış kontrol etti. Barış sıyrıldı rakibinden. Barış yaptı ortayı. Kaleci Arif'te kaldı top. Şimdi Onur. Onur'dan savunma arkasına doğru etkili bir top. Gol pozisyonu karşı karşıya. Vuruş kaleci Arif. Şimdi Onur. Denizspor için hızlı bir kontra atak şansı. Sağ tarafa Emre'ye doğru. Emre. Rakibinin üzerine üzerine gitti Emre. Emre bir çalım Emre'den. Emre vurdu. Yandan dışarıya çıktı top. Mehmet. Mehmet iyi çıktı iki kişinin arasından. Mehmet'ten bir çalım daha. Üst üste çalımlar Mehmet'ten. Sol tarafa doğru. Etkili geliyor Ege Üniversitesi sol taraftan. Ortaya çevrilen top yandan dışarıya çıktı top. Mutlak gol şansı. Belki de son fırsatıydı Ege Üniversitesi'nin. Ceza alanında bir hayli kalabalık Ege Üniversitesi gol arıyor. Mehmet topun gerisinde yaptı ortayı Mehmet. Burak'a doğru. Kaleci Doruk boşa çıktı. Savunma uzaklaştırdı. Emre'den sağ tarafa Emir Eren. Atakan var karşısında Emir Eren'in. Emir Eren'den bir çalım. Ortaya çevrilen top. Mehmet kontrol etti. Mehmet'ten bir çalım. Mehmet direkten döndü. Mehmet Şimşek vurdu, direkten döndü. Ve karşılaşmanın hakemi maçı bitiriyor. doksan dakika sonuçlandı. üç üç beraberlik var. Ege Üniversitesi stadyumunda. Ege Üniversitesi üç, Denizspor üç.